Merhabalar, gelin bugün hep birlikte Şule Yüksel Şenler'in unutulmaz eseri Huzur Sokağı'nın dünyasına bir yolculuk yapalım. bin dokuz yüz yetmişler Türkiye'sini düşünün. Toplumun geleneksel ve modern yaşam tarzları arasında keskin hatlarla ayrıldığı bir dönem. İşte bu roman tam da o yıllarda bir neslin kimlik arayışına, özlemlerine ve acılarına ayna tuttu. Bir aşk hikayesinden çok daha derin anlamlar taşıyan bu eserin kapılarını şimdi aralıyoruz. Romanın kalbinde yatan soru aslında çok temel ve basit. Gerçek huzur nerede? Göz kamaştıran zengin ve modern bir hayatta mı, yoksa manevi değerlerle, inançla örülmüş mütevazı bir yaşamda mı? İşte bu soru bütün hikayenin atmosferini kuruyor ve karakterlerimizin yolculuğuna yön veriyor. Hikayemiz bildiğimiz o eski İstanbul mahallelerinden birinde başlıyor. Bir yanda geleneklerini koruyan bir sokak, diğer yanda ise modern hayatın yükseldiği yeni apartmanlar ve bu iki zıt dünyanın ortasında filizlenen bir aşk, Bilal ve Feyza'nın aşkı. Karakterlerimizi biraz daha yakından tanıyalım mı? Aralarında gerçekten de bir dünya var. Bilal, adeta yaşadığı sokağın ruhunu taşıyor. İnançlı, geleneklerine bağlı, idealist bir genç. Feyza ise tam karşısındaki o modern apartmanın bir sembolü gibi. Zengin, batılı yaşam tarzını benimsemiş ve sosyal çevresine, dış görünüşe oldukça önem veren biri. Aşkları da işte bu iki dünyanın çarpışmasıyla alevleniyor. Peki bu kadar büyük bir aşk neden çatırdamaya başlıyor? Çünkü Feyza, Bilal'i kendi dünyasına çekmeye, onu değiştirmeye çalışıyor. Romanda bu durum çok net bir şekilde ifade edilir. Feyza, Bilal'i zamane gençleri gibi giyinmeye ve davranmaya zorlamaktadır. Tabii bu, Bilal için sadece bir kıyafet değiştirmek değil, kimliğinden ve inançlarından vazgeçmek demek. Aralarındaki uçurumun ne kadar derin olduğunu anladığı an Bilal'in kalbi kırılıyor ve bu ilişkiden çekiliyor. Yolları ayrıldıktan sonra hem Bilal hem de Feyza kendi çevrelerinin uygun gördüğü kişilerle evleniyorlar. Ama bu evlilikler ikisine de aradıkları o huzuru getirmiyor. Tam tersine onları daha büyük acılara ve hayal kırıklıklarına sürüklüyor. Bakın hayatları nasıl da paralel ama bir o kadar da trajik ilerliyor. Bilal, tam ideallerine uygun bir yuva kurduğunu düşünürken eşini doğumda kaybediyor ve oğlu Nusret'e bir başına kalıyor. Feyza ise paranın ve modern hayatın mutluluk getirmediğini çok acı bir şekilde öğreniyor, evliliği aldatılma, şiddet ve büyük bir hüsranla bitiyor. İkisi de kalpleri kırık bir şekilde hayatlarına yalnız devam etmek zorunda kalıyorlar. Özellikle Feyza için bu başarısız evlilik ve sonrasında yaşadığı büyük kayıplar hayatını kökünden değiştirecek bir dönüşüm sürecini başlatıyor. Feyza, hayatındaki her şeyi, parayı, statüyü, ailesini kaybedince anlıyor ki, bir zamanlar küçümsediği o mütevazı mahallenin temsil ettiği manevi huzur, aslında hayattaki en değerli şeymiş. Derin bir pişmanlık içinde kızı Hilal'i de yanına alıp bildiği tek güvenli limana, Huzur Sokağı'na sığınıyor.
Ama bu sadece bir taşınma değil, adeta bir yeniden doğuş. Feyza hayatını tamamen baştan kuruyor. Gösterişi ve lüksü bırakıp inanç ve sadelikle dolu bir yaşamı benimsiyor, tesettüre giriyor. Artık tek bir amacı var. Kızı Hilal'i iyi bir insan olarak yetiştirmek ve ona kendisinin sonradan bulduğu değerleri öğretmek. Geçimini sağlamak için de evde terzilik yapmaya başlıyor. Yıllar akıp gidiyor ve kader sahneye yeni oyuncuları çıkarıyor. İkinci nesli. Yani Bilal ve Feyza'nın çocuklarını. İşte romanın ikinci yarısı tam da bu soru etrafında dönüyor. Acaba Nusret ve Hilal'in aşkı, anne ve babalarının yarım kalan hikayesini tamamlayabilecek mi? Yoksa geçmişin hayaletleri onların mutluluğuna da mı engel olacak? Sanki kader ince ince bir plan işlemiş gibi. Bilal'in oğlu Nusret, babasının değerleriyle yetişmiş, başarılı ve çok saygın bir doktor oluyor. Feyza'nın kızı Hilal ise annesinin o büyük değişiminin bir meyvesi olarak inançlı, mütevazı bir genç kıza dönüşüyor. Aslında ikisi de yıllar önce anne ve babalarının birbirinde arayıp da bulamadığı ideallerin canlı birer örneği haline gelmişler. Ve işte kaderin ağlarını ördüğü o an, bir gece Feyza aniden rahatsızlanıyor, kızı Hilal panik içinde sokağa fırlayıp yardım ararken tesadüfen bir doktor muayenehanesinin kapısını çalıyor. O kapının ardında babasının bir zamanlar aşık olduğu kadının oğlu yani Doktor Nusret var. Bu karşılaşmadan sonra Nusret ve Hilal arasında çok güçlü bir bağ oluşuyor. İkisi de birbirlerinde hayallerindeki o ideal eşi buluyor ve aşık oluyorlar. Ama tabii ki omuzlarında taşıdıkları o büyük ve acı dolu geçmişin gölgesinden tamamen habersizler. Hikaye artık zirveye ulaşıyor, geçmişin sır perdesi aralanıyor ve mutluluğa giden yolda son büyük bir engelin aşılması gerekiyor. Romanın en etkileyici anlarından birine geliyoruz. Oğlu Nusret, Hilal'le evlenmek isteyince Bilal kız istemeye gidiyor. Ve kapıyı açan kişi yıllardır görmediği, kalbinin en derin köşesinde sakladığı Feyza'dan başkası değil. Romanda bu an şöyle betimleniyor. Ve böylece Bilal oğluna Feyza'nın kızını istemeye gelir ve iki eski aşık on yıl sonra yeniden yüz yüze gelir. Düşünsenize o kapının eşiğinde yaşananları. Tam her şey yoluna girdi, yarım kalan hikaye tamamlanacak derken geçmişin karanlık bir figürü çıka geliyor. Feyza'nın eski kocası Selim bu evliliği kendisine yapılmış bir hakaret olarak görüyor ve bu mutluluğu bozmak için korkunç bir intikam planı hazırlıyor. Selim'in planı gerçekten şeytani. Önce Nusret'in eczacılar arasında yönetici olduğunu öğreniyor, sonra gizlice iş yerine girip ilaçların arasına yasa dışı maddeler koyuyor, ardından da isimsiz bir ihbarla Nusret'i komplo kuruyor, amacı Nusret'i hapse attırıp Bilal'in ailesini mahvetmek. İşte bu noktada Feyza o büyük dönüşümünü tamamlıyor. Artık geçmişin hatalarının altında ezilen o kadın değil, sevdiklerinin geleceği için savaşan cesur bir anne. Selim'in kurduğu tuzağı ortaya çıkaracak kanıtları buluyor ve hiç tereddüt etmeden polise gidiyor. Bu hamlesiyle hem Nusret'i kurtarıyor hem de kızının mutluluğunu güvence altına alarak kendi geçmişiyle son hesabını da kapatmış oluyor.
Ve Huzur Sokağı zihinlerimizde bu derin soruyla sona eriyor. Bir neslin yaptığı hatalar, ödediği bedeller bir sonraki neslin mutluluğuyla telafi edilebilir mi? Roman bize pişmanlıkların ve kayıpların ardından bile yeni bir neslin temiz kalbi ve doğru seçimleriyle huzura ulaşılabileceğini fısıldıyor. Geçmişin ağır yükü geleceğin umuduyla hafifleyebilir mi? İşte bu soru romanın neden yıllardır unutulmadığını bize en iyi anlatan şey sanırım.